A K P iktidara geldiğinden bu yana başına her şey gelen bir kanun var. Kamu İhale Kanunu. Yaklaşık iki yüz değişikliğe uğradı. Bu iki yüz değişikliği içerisinde amaç şuydu: kamu ihale kanununa girmeyecek istisnaları nasıl yaratabiliriz? Yandaş şirketlere nasıl ihale verebiliriz? Bu nasıl yapıldı? Kamu İhale Kanunu'nun üçüncü maddesindeki istisnalar genişletildi, genişletildi. otuz değişikliğe gidildi. İşte bugüne gelindi. Bugün de Çevre Ajansı'nın Kamu İhale Kanunu'nun istisnaları içine sokularak mal alım ihalelerinde Kamu İhale Kanunu'na tabi olmaması sağlandı. Böyle şey olabilir mi? Oluyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Siz kendi yandaş şirketlerinizi eğer kamu denetiminin dışına atmak istiyorsanız, Sayıştay denetimine dışına atmak istiyorsanız, iç ve dış denetimin dışına atmak istiyorsanız, istediğiniz yandaş şirkete ihale vermek istiyorsanız kamu ihale kanunu dışına çıkaracaksınız, istisnalar içine koyacaksınız. Nasıl mı? beş Ağustos'ta çıkan Cumhurbaşkanı kararnamesi gibi çıkacaksınız. Cumhurbaşkanı, İletişim Başkanı'nın ihalelerini kamu ihale kanunu dışında istisnaların içine sokacaksınız. Ne yapacaksınız? Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Cumhurbaşkanı'na bağlı kuruluşların ihalelerinde istisnalara getireceksiniz. Kamu ihale kanunu dışına çıkacaksınız. Bununla ne yapmış olacaksınız? Denetimden kaçacaksınız. Denetimden kaçınca ne olacak? Yargısal denetim yok, iç denetim yok, dış denetim yok. Yandaş şirketlerle beraber beşli çeteye peşkeş çektireceksiniz. Değerli arkadaşlar, yap işlet soy modelindeki düzenlemeler de kamu ihale kanununun dışında. Açık ihale usulü dışında ne yapıyorsunuz? Olağanüstü durumlarda uygulamanız gereken pazarlık usulünü uyguluyorsunuz. Nerede uyguluyorsunuz? Daha dün Sayıştay'ın raporunda Denizli Belediyesi'nde doksan sekiz milyarın altında iki ile on yedi parçaya bölünen ihaleler yapıyorsunuz. Nerede yapıyorsunuz? A K P belediyelerinde yapıyorsunuz. Kimlere veriyorsunuz? Yandaş şirketlere veriyorsunuz. Arkadaşlar, bu düzen böyle gitmez. Millet İttifakı Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiği zaman bu istisnaların hesabını soracağız. Yandaş şirketlerin hesabını soracağız. Kime ne gittiğinin hesabını soracağız. Arkadaşlar, idare hukukunu yerle bir ettiniz. Kamu ihale kanunu oyuncak gibi oynuyorsunuz. Sonra çevre ajansının dediğimiz gibi mal ve hizmet alımlarına ilişkin alımlarda istisna getiriyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Çevre ajansının başkanının kim olacağı belirsiz, ajans organlarının yükümlülükleri belli değil, iç denetim mekanizması yok. Ondan sonra kamu yararı, şeffaflık, hesap verilebilirlikten bahsediyorsunuz. Geçiniz. Geçiniz. Bunlar bu kanunda yok. Ne var? Bisiklet yolları yapacakmış. Bisiklet yollarında gaz emisyonu, karbon salınımı gidecekmiş.
Ey Çevre Komisyonu Başkanı, sen gel Aydın'a da yirmi sekiz JES'ten çıkan hidrojen sülfürü solu, ondan sonra bisiklette devam et. Gel Manisa'ya da, Salihli'ye gel de, Alaşehir'e gel de, Ege'de JES'lerle, Karadeniz'de HES'lerle çıkan sorunları dinle. Arkadaşlar, size, size Hatice Ana'nın selamını getirdim. Hatice Ana kim biliyor musunuz? Hatice Ana Aydın'da Kızılcaköy'de JES'lere karşı yaşam alanlarını korumak için çıkıp da direnen kadındı. Bu kadın Allah rahmet eylesin bir hafta önce vefat etti. Ama şu mirası bıraktı. Aydın'da JES'lerle, Karadeniz'de HES'lerle ve Türkiye'nin her yerinde çevre düşmanlarına karşı, doğa düşmanlarına karşı mücadeleye ışık tuttu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu kanunla, çevre ajansıyla sizler yandaş şirketlere getirdiğiniz bu katkıları biz iktidarımızda açacağız, soracağız. Ama bugünler geçecek. Bu düzen değişecek. Bu son bütçeniz, sizler de gideceksiniz. Hepinize saygıyla selamlıyorum.